Bir kız bir işçiye tokat atar ve ona parasını alacağını söyler. İşçi ise hanımefendi paramı ne zaman alacağım? Çok zaman geçti ve geçen aydan beri iş durdu der. Sonra çocuğa dönerek efendim lütfen paramı verin. Evde sadece ben kazanıyorum. Ailemi nasıl geçindireyim diye ekler. Çocuk sinirli bir şekilde neden bu kadar tartışıyorsun diyerek onu iter. Maria hemen araya girer ve sorar. Ne yapıyorsunuz? Neden ona vuruyorsunuz? Ne yaptı ki? İşçi ağlayarak hanımefendi bakın bu bey ve hanım bana para ödemiyorlar. İş geçen aydan beri durdu ve başka yerde çalışmama da izin vermiyorlar. Ben fakir bir adamım. Eşimi ve çocuklarımı nasıl doyuracağım der. Çocuk evet sana para vermeyeceğiz. Ne istersen yap der. Maria sorar. Buraya yapılması gereken devlet dairelerinden siz mi sorumlusunuz? Kız evet bize verildi diye cevap verir. Maria burada hiçbir iş yapılmamış. Üstüne bir de işçiyi dövüyorsunuz. Bu sorumluluğu ne zamandan beri taşıyorsunuz der. Kız iki yıldır der. Maria burada hiçbir şey yapılmamış ve işçiye ödeme bile yapılmamış. Devletin verdiği para nerede? Bu araba, bu moda. Demek ki hepsini buna harcadınız der. Çocuk evet bu araba o parayla alındı der. Ve gördüğünüz bu evde devletin parasından yapıldı. Maria milyonları buna harcadıysanız bari işçiye hakkını verin. Kendi evinizde değil devlet projesinde söz sahibi olduğunuzu sanmayın. Üstelik devlet arazisine ev yaptığınızı da kabul ettiniz der. Sonra ekler tüm bunlardan sonra hala buradasınız sanki kimseden korkmuyorsunuz. Bir soruşturma olamayacakmış gibi. Rapor vermeniz gerektiğinde ne yapacaksınız? Kız cevap verir. Üst düzey bir memur bile gelse ne yapabilir ki? Para her yerde işler. Çocuk da evet iki üç rüşvet veririz her şey çözülür der. Maria vay ne dürüst insanlar seçilmiş. Hiç iş yapmıyorsunuz. Parayı lükse harcıyorsunuz ve tüm memurların da sizin gibi rüşvetçi olduğunu sanıyorsunuz. Halk hükümeti suçluyor ama aslında çalışmak istemeyen ve sadece para çalmak isteyen sizlersiniz. Kız sinirle sen kimsin de bunları soruyorsun? Cahil der. Maria cahil. Peki bana buranın yeni S D M'inin adını söyleyebilir misin? Der. Çocuk bizi şikayet mi edeceksin diye sorar. Maria hayır sadece soruyorum. Hem ne işe yarar ki? Sizde o kadar para var ki memura bile rüşvet verirsiniz. Ben sadece adını soruyorum der. Kız evet adı Javeria olan biri der. Maria evet o benim. Şu an karşınızdayım der. Kız korkarak siz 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 S D M misiniz diye sorar. Çocuk hemen affedin hanımefendi sadece onu korkutmaya çalışıyorduk. O iyi çalışmıyor der. Maria iyi ki bugün geldim. Gerçek yüzünüzü kendiniz gösterdiniz. Ne kadar ilerleme olduğunu görmeye gelmiştim. Ve açıkça görülüyor ki iki yılda bir tuğla bile koymamışsınız. Çalışmadığınızı duymuştum. Bugün doğruladım. Devleti kandırıyorsunuz der. Sonra bu devlet arazisine yaptığınız ev yarın olmayacak diye ekler. Çocuk endişeyle hanımefendi bu bir ev değil güvenlik evi. Merak etmeyin altı ay içinde topluluğu inşa edeceğiz der. Maria iki yılda yapmadığınız işi yarın başlatacaksınız. Bu işçiye tüm parayı ben vereceğim ama hükümetin size verdiği altmış kroru geri vereceksiniz ve S D M'ye rüşvet vermeye çalışmanın cezasını da bilirsiniz. Özrünüz artık geçerli değil. Ofisime gelip tüm belgeleri iptal ettireceksiniz der ve